Evet arkadaşlar, video bitti. <clears throat> Yine boş geçmedi. Yine bir şeyler çıktı arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Gece oldu. Havada bozdu bayağı bir. Yani bugün ikindiye doğru yağmur yağacak. Şiddetli. Rüzgar zaten çıktı. Hop, çanta düşüyor. Evet, şey diyeceğim arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bakın abone lazım bana. Yani izleyen arkadaşlar, Allah razı olsun. Ya Allah için, Allah rızası için abone olun. Ya on beş seneye geçti. Her türlü video çektim. Ya doğru şey çektim. Doğru olan neyse onu çektim ben. Kimseyi kandırma amaçlı video çekmedim. Ne bileyim, e, kasa videosudur, hazine videosudur. Ya öyle bir şey olsa keşke de göstersem. O da yok. Velhasıl kelam arkadaşlar, abone lazım. on bin abone çıkayım ya. Ya Allah, çık çık. Çıkmadan ölürsem var ya, gözüm açacak çık. Çamurda, çökelde, dağda, taşta. Şurası ekinik. Burası şeye bırakılmış, e, nadasa bırakılmış. Buralarda da var çanak çömlek parçası ama açık alan olduğu için bakın ben bu tarlaya giremiyorum. Şimdi e, gece gireceğim. Niye girmiyorsun e, dediğiniz değmez çünkü. Ya biliyorum yani, bilmiyorum, değmez. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yerlere bakıyorum bu ara. Benim gözler böyle yerden kalkmaz. Benim bakın geldiğim ayak izleri. Hop hop hop. Hancık. Çanak çömlek parçaları. Var yani. Vardır mutlaka. Burayı nasıl seçtik? Bura. Burayı minimum bir zamanda, yani sıkıntı çıkmayacak bir zamanda gelmek lazım. Yazın mesela havanın sıcak olduğu zaman. <coughs> Şimdi değmez. Evet arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek. Çok çok güzel. Zamanı var. Yeni cihaz da gelecek. Zamanı var. Yani isterim her şey bir anda olsun ama olmuyor. İşe başladım. Şükür. Şimdi, şimdi eve girip yatıp e, e, gece işe gideceğim. Hadi onu, onu geçtik. Yağmurlar edinmiyor. Yağmurlar dinse yeni makine gelecek. Onun testidir, tüstüdür, bir şeyler bir şeyler. Yani bayağı bir şeyler var. Hem bayağı bir arazi arazi buldum. E, koordinatlarıyla beraber.
Yani e, ölen yerler araştırılacak. E, sıkıntılı olan yerlere gece gidilecek. Sıkıntısı olmayan yerlere gündüz ama şu an olmaz. Şu an e, gidersem yani bakın her taraf çamur. Her taraf çamur. Araba zaten doğru dürüst. Yani arabam eski. Önden çekişte değil. Yani bir kalırsam elin dağında, hadi kendi dağımda kalsam e, e, bir şekilde birilerini arar, telefon eder. Arabayı e, traktöre çektiririm ama yani gideceğim yerler tam ters yerler. O yüzden bazı şeylerin bir e, zamanı gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Böyle yani. E, kusura bakmayın. Uzattım. E, e, giriş kısmı bu. Evet, Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Cümleten sağlıcakla kalın. Hadi be çek gari. Ha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hava hava bozuyor ama ben yine de bugün yağmurlu. Akşamüstü, akşam üzeri yağmur yağacak. Ben yine de geldim arkadaşlar araziye. Ee, sarı yapraklar her taraf. Ve şurada gelir gelmez. Nerede? Bakın şey yapıyor. Şüpheli bir sinyal. Hani siz dediniz ya. Karışık kuruşuk atıyor. Yine de bakacağım arkadaşlar. Bugün gece gideceğim işe. Dedim bugünden sonra, bugün akşam üzeri yağmurlu. Haftaya kadar yağmur görünüyor hava durumunda. Dedim şu yağmur başlamadan gideyim ben. Ay. Çıkmış mı? Ha, şey çıkmış. Şöyle yukarı doğru gideceğim arkadaşlar. Aha. Vallahi para. Para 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 para. Para ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Konstantin ya arkadaş. Hakikaten bu adam benim peşimi bırakmayacak bu dünyada ya. Ulan ben de senin ahirette yakana yapışmazsam bari. Ben de senin ahirette yakana yapışmazsam. Göreceğiz orada. Zaten sinyalin şeyinde hayır yoktu. Karışık karışık. Çapayı şöyle omzuma alayım. Arkadaşlar bu iş zor. Bakın hem bir yandan video çek, hem bir yandan kas, hem bir yandan cihaz salla.
Bugün multi frekansla geziyorum arkadaşlar. M bir Park bir mod. Ama zeminden çok etkileniyor. Multi frekans. Bu tek tek çukuru. Çok etkileniyor. Çok etkileniyor. Bir de yüksek gerilim var yakında. Multi frekans. Neyse bakalım ya. Şey yapalım ya. İkinci şey alalım. M iki. Tekrar toprak ayarı. Demin altmış üçler şimdi elli dokuz tuttu. Bu hassasiyet de düşmüş. Çok etkileniyor. on altı. Yok. Sabitlese demek ki çerçöp var.
Yok arkadaşlar, burada olmayacak bu iş ya. Şey yapacağım tekrar on beş toprak ayarı yapalım. Heh. Heh. Güzeldi. Bu frekans kullanmak için arazi temiz olacak. Bir de yüksek gerilim, manyetik alan, elektromanyetik alan. Bir de telefonunuzun internet falan açıksa onları da kapatın derim. Neyse arkadaşlar, ben yukarı doğru yavaş yavaş gideceğim. Bir dahaki sinyalde görüşürüz inşallah. Merhaba arkadaşlar tekrar. Şurada sinyal. Bakalım bakalım bakalım. Taş var mı? Biz bunlara e, çakmak taşı deriz arkadaşlar. Birbirine vurdun mu ateş çıkıyor. Şu ne? Bu da mı taş? Taş. Şimdilik yeter. Hadi bakalım. Şurada bir uzuntu var. O ne? Beyaz bir şey. Neyse. Ha. Topaçta mı? Değil. Bunda. Aha, para. Para, para. Para ama ya sevinsem mi, üzülsem mi? Şimdi haline bak ya.
Para işte burada. Bunları temizlemeye bile gerekiyor arkadaşlar. İki. Ya gayış ben mi zayıfladım? Bizim kemer habere düşüyor. <coughs> Bugün takıyoruz belimize. Cep telefonu falan. Bayağı bir ağırlık, pantolon düşüyor arkadaşlar. Üf, şöyle açmış ya videoyu. Hava kapalı, bazen şey çıkıyor, güneş çıkıyor. Bu kapalı hava tabi yazda etkiliyor. kırk bir, otuz sekiz. Ama şunu göstereceğim arkadaşlar sinyalden önce. Biz bunlara e, e, çiğdem diyoruz. Bunlar yeniyor. Kökler arkadaşlar bize öyle. E, çocukken bunları bayağı bir toplardık. Derindir bunlar. Bakın şu e, soğanı şöyle temizleyeyim ben. Açayım şunu. Ayaklarını bir göstereyim sizlere de. Bakın. Bunun soğanı yenir. Bakın. Bembeyaz. O güzelmiş ha. Yani daha da böyle biraz bahar aylarında çıkar bu. Tatlıdır ha. Şöyle koparayım. Bakın arkadaşlar böyle. E, e böyle bunu soyuyorsunuz ve de yiyorsunuz.
Hı-hı. Büyür mü bilmem <laughs> ama geri koyuyorum. Yani aç kaldığınız zaman askerde ben bunu yaptım. Hiçbir şey kalmamıştı bir ara. Dağda. Yiyecek bir şey yok. Dedim bunlar yeniyor. Onlar da zehirli meyve olmasın. Hayır yeniyor. Biz dedim toplardık. Bayağı toplardık arkadaşlar onlardan. Askerde dağda. Daha böyle eşi bastonu gibi bir şeydi. Soyduk arka şeyler soğanlarını başladık yemeye. Bayağı bir bize yani şey verdi. Zaman verdi o. O zaman. Ha bizim Süleyman teşekkür falan etti. Yani biz köylü çocuğuz. Biliyoruz bazı şeyleri. Çıkmış arkadaşlar, neyse bakalım. Aha. Yine deminki gibi. Ama bu bu Selçuklu arkadaşlar. Bu emin yani. Bu Selçuklu. Bakın. Selçuk. Devleti Ali Selçuk. Saat kaç ya? on iki. İyi. Biraz daha dolaşalım. Ee, gece işe gideceğim. Video başlarken söylemiştim. Nereye gitsek, nereye gitsek? Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şey, e, şu çiçekler bakın. E, deneyebilirsiniz. Arazilerde. Yeniyor. Bakın çok. Ha. E, biz bunları çiğdem deriz. İzmirliler şişeye çiğdem diyor. Çekirdeğe. Ulan derim bunlardan mı satıyor ilk duyduğumda? Oysam çekirdekmiş.
Arkadaşlar çok yoruluyorum ha. İşte var ya. Bir de bildiğimiz bunu dat gibi gerisi yeni elemanlar var. Yapamıyor arkadaşlar. Adamlar başka yerlerde alışmış. Kolay işlere. Var ya bir günde çektiğim çuval sayısı şeyi geçti, yüzü geçiyor yani. Sadece çuval çeksek. Biz buraya gelmiştik ya. Neyse şöyle bir daha yürümedim, yerden gidelim. Yani Allah'a şükür çalışıyorum yine. İşte tut diyor. Arkası gelmiyor. Allah'a şükür yine bir işim var yani, çalışıyorum. Şükür. Dün mesaideydik. Evet arkadaşlar, sinyaller. yirmi dört yirmi dördü gördüm ekranda. Şöyle üstü bir bir alan. Ya belki derinde ya yüzeyde. Şimdi bir daha bakalım. Derindeyse sinyal sesi de çoğalır. I D'si de yukarı yukarı çıkar. Yok. Ya ama bak. Yüzeyde mi yoksa küçük bir şey bulmam gerekiyor. Allah Allah. Ha.
Aha para. Küçükmüş. Ya şöyle güzel bir şey çıktı. Bir göstereyim ya. Bu da böyle arkadaşlar, ne yapacağım? Oh, of. Ya gidecek yer çok. Koordinatlar verildi haritalardan. Gidecek yer çok. Ama şu an olmaz. Hem vaktim yok. Hem gidilecek yerleri bilmiyorum. Çamur. Bir de öyle bir sıkıntı da var. Yağmur, çamur. Biraz e, bilgi edinip şu havaların en azından toprağın biraz kurumasını bekliyorum arkadaşlar. Gidecek yer çok. Yani bilgi edinip e, gece gidilecek yere gece, gündüz gidecek yere gündüz. Çok gidilecek yer var. Siz takip edin, devam edin. Devam. Bir de abone olun. Beğenin. <clears throat> Yoruma nokta bıraksanız olur. Ama arkadaşlar abone bayağı bir ihtiyacım var yani. Şu on bin olamadım ya, içimde kaldı. Ölürüm ölürsem gözüm açıkta gider yani. O kadar uğraşıyoruz. Millet hiç uğraşmadan üç yüz beş yüz bin abone nasıl oluyor ben anlayamadım gitti. Hayır, daha ne yapmam lazım? Her şey göründüğü gibi. <coughs> Hazine yok ki bulsak da göstersek. E, kasa yok ki. Açsak da e, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz desek yok. Aa, görüyorsunuz. Tek tekçilik böyle bir şey. Yani bilen biliyor zaten. Bilen de çok insan, az insan olduğu için. Onlar bana yetiyor. Yani yanlış anlamayın. Bilen bilmeyenden daha iyidir. Ama işte bilmeyen çok.
Neyse arkadaşlar. Denk gelmedi bir şey. Biraz bir gezineyim, olmazsa gideceğim. Bir dahaki sinyalde görüşürüz. Telefonun kabı düştü. Evet arkadaşlar, bu son sinyalimiz olsun ya. Hava rüzgar da bayağı bir çıktı. Gideyim bir de ee, bir yatayım arkadaşlar ben. Ama şurada bir sinyal. Tam çapayı niye aldım elime ya? İn. Heh. Ama şurada bir sinyal aldım. Ona da bakalım ondan sonra. kırk. otuz beş kırk. Yalnız işte bakın. Şimdi teneke de olabilir. Neye? Ya da mermi kapsülü bakın. E, tek tek çukuru. Tamam. Şurada da var. Ee, şimdi nerede gördüm ben? Şurası da var yani etrafta. Ama bilemiyorum. Bakacağız. Şöyle etrafta. Şimdi sinyali gördük. kırk kırk beş arası. Bırakıp gitmek olmaz. Tam da gidiyordum ha. Ha, hemen şurada şuradaki çapanın ucundaki ağaçta tesisatı söküyorum. Çantaya koyuyorum. Oradan aşağı doğru yola doğru gidiyorum. Oo. Aynı kırk. Her şey olabilir. Para da olabilir. Evet. Bu çanak çölmek e, tuğla değil. Yaşamalı. Aha. Evet. Oh büyük. Ama dur lan düşme. Hadi be. Ya üzerinde bir dakika arkadaşlar. Şunu yapraklarını falan bir sileyim ben şunu. Şunları da sileyim. Allah'a görüyorsunuz. Eşek nalı gibi para. Yalnız heh, büyük para çıksa ne olacak? Üzerinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ya bunu çıktı bu attılar buraya, beğenmediler. Evet.
Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandıralım. Evet, abone lazım arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın. Bir daha, bir dahaki videoda görüşürüz.